Beyaz bayrak ikinci koşu için havada, start verildi ve handikap 16 mücadele birlikte 7'li plase ve birinci üçlü ganyanda başladı. 1 numaralı Minerva McGonagall çıkışta 3 boy kaybetti. Çıkıştan sonra 5 numaralı Cülük de 2 boy geriye düştü. 2 numaralı Kuz Gölcüklü bir anda öne geldi. Liderliği çekip aldı. Farkı 2 boya kadar taşıdı. Bine doğru gidilirken dışarıda ikinciliğe 4 numaralı Line Moccasin tutunmaya çalışıyor. Bariyer dibini tercihleyen 3 numaralı Rock Kingdom üçüncülükte. Viraja doğru gidilirken onları doldurup dışarıda dördüncüye sokulan 1 numaralı Minerva McGonagall takip ediyor. Bariyer dibinde 6 numaralı Narlıca Güzeli var. 800 geçilirken 2,5 boy kadar geride. Son sırada 5 numaralı Cülük sırasıyla düzlüğe yaklaşılıyor. 2 numaralı Kuz Gölcüklü koşunun tempo veren ismi, fark 2,5 boy kadar. Dışarıda 4 numaralı Line Moccasin, içeride 3 numaralı Rock Kingdom. 2 ve 3 olarak takiplerini sürdürüyorlar. Onlar 2 boy kadar geride bir başka ikili takip ediyor. Dışarıda 1 numaralı Minerva McGonagall, hemen içinde 6 numaralı Narlıca Güzeli. Grubun son sırasında 5 numaralı Cülük sırasıyla 400 geçildi. Bariyere yaslanan 2 numaralı Kuz Gölcük'te ikinciliğe sokulan 4 numaralı Line Moccasin önünde liderliğini korumaya çalışıyor. Line Moccasin 200'e doğru gidilirken ikincilikte iç kulvardaki rakibiyle farkı eritme uğraşında, ancak iç kulvardaki 2 numaralı Kuz Gölcüklü son 100'e doğru yaklaşırken halen koşun lideri 4 numaralı Line Moccasin'in ısrarlı takibi devam ediyor. 2 numaralı Kuz Gölcüklü rakibine izin vermiyor. Son 50 geçilirken 2 numaralı Kuz Gölcüklü avantajlı koşuyu o kazanıyor. 4 numaralı Line Moccasin ikinci. 1 numaralı Minerva McGonagall koşudan üçüncü olarak ayrıldı. 6 numaralı Narlıca Güzeli dördüncü olurken 3 numaralı Rock Kingdom tabelayı tamamlayan isim oldu. 2 numaralı Kuz Gölcüklü ikinci koşu handikap 16 mücadele starttan çıktığı gibi Nizamettin Demir'le kazandı.